Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Potafinish. Bugün sizlerle beraber soru cevap çekmeye karar verdim. Ben de oturup ne çeksem ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum ve aklıma soru cevap çekmek geldi. Ben de çekeyim dedim. Siz yorumlara istediğiniz bütün soruları yazabilirsiniz. İşte kaç yaşında olduğumu, en sevdiğim pony'yi vesaire. Bu tür şeyleri sorabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama yok. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada benim kamera sorunum hala çözülmedi arkadaşlar. Hala kameram çekmiyor maalesef. O zamana kadar ben telefonla çekiyorum ama telefonla da çok olmuyor. Çünkü depolama alanı az arkadaşlar ve buradan da telefondan da aktarıp yapmak biraz zor oluyor açıkçası. O yüzden bu sorun hallolana kadar böyle bu tarz videolar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yani öyle dizi film tarzı şeyler böyle çok çekilemiyor telefondan. Olmuyor yani, ben beceremiyorum. O yüzden bu sorun hallolana kadar telefondan çekmeye devam edeceğim. Kameram düzeldiği zaman dizilerimiz ve filmlerimiz daha seri bir şekilde gelmeye devam edecek. Sadece birazcık daha sabredin arkadaşlar. Çok az kaldı. Yani ben düzeleceğini düşünüyorum. İnşallah en yakın zamanda düzelir. Her neyse arkadaşlar, çok konuştum yine. Çenem düştü. Videoyu burada bitiriyorum. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama yok. Hepinizi çok seviyorum. Buradan öpücüklerimi yolluyorum. Sorularınızı yazmayı unutmayın.